İsmi Hangdrum, handpan olarak da dünyada biliniyor. 2000'li yıllarda bulunmuş genç bir enstrüman. O yüzden şu an dünya üzerinde çok fazla mevcut değil. Yapımı da çok zorlu aslında. El yapımı bir enstrüman. Her haznesi yakılarak ve dövülerek yapılıyor. O yüzden birçok kültürde de normalde ruhu ve kalbi olduğuna inanılıyor. Hatta insanların çakralarını açtığı ve ruhuna iyi geldiği ve onlara şifa verdiğine inanılıyor. Böyle İsviçre'de bulundu aslında. İki tane bir kadın ve bir erkek tarafından bir uzay deneyi sırasında keşfediliyor. Sesi görüntüsüne çok büyük bir tezat oluşturduğu için de aslında çok ilgi çekiyor. <laughs> Türkiye'de de şu an çalan çok fazla kişi yok. Genelde yurt dışıyla bağlantısı olan insanlar biliyorlar. Ama Türkiye'de de yavaş yavaş kullanmaya başlayan, çalmaya başlayan insanlar var. Yoga ve meditasyon müziklerinde kullanılıyor. Daha etnik müziklerde kullanılıyor. Sesinin şifa verdiğine inanıyorlar. Gerçekten de huzur verici bir tonu var.